Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Köpekleri aldık götürüyoruz şu an Boyka'yla Sultan'ı. Kaçmışlardı. Bunları şu anda şehir merkezine gelmişlerdi, hastanenin oraya. Burada epey bir olay çıktı. Yani bayağı az buçuk olay değil. Arkadaşları aradım, sağ olsunlar. Sultan'ı da o bağladı, götürüyor şu anda. Durum çok kötüydü arkadaşlar. Burada bildiğiniz gibi değil yani. İnsanlar sokağa çıktı. Sen köpek mi dövüştürüyorsun? Ya kendimi ifade edene kadar arkadaş. BOYKA yine yaptı yapacağını. Tasmadan sıyrılmış. Sultan'la beraber, yeni dişimizle beraber buraya kadar geldiler. Sultan tamam, geliyor BOYKA oğlum, hadi. Hadi kızım. Bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntı yaşadık burada. Şu anda gidiyoruz. Biraz da yürüme mesafe yolumuz var. Buraya kadar geldiler. Sultan'ı da buraya alıştıran BOYKA. BOYKA yine araçları falan az buçuk tanıyor. Hani ne olabileceğini tahmin ediyor başına. Çünkü araç vakası geldi. Sultan'ın bu konuda bilgisi var mı yok mu pek emin değilim. O yüzden araba çarpacak diye de çok korktum. Çünkü köpeklerin peşine düştüler burada. Karşıdan karşıya falan geçiyorlar. Ya inanılmaz derecede bir adrenalin patlaması yaşadım yani. Sultan'ı önden götürüyoruz ki BOYKA onu kızağın olduğu için, yoksa BOYKA ikide bir geri dönmeye çalışıyor. Çünkü buraları biliyor. Sultan'ı da buraya alıştırırsa sıkıntı büyük arkadaşlar burada. Onun için en kısa zamanda yazın gelmesini bekliyorum çünkü Köye götürüyorum onu. Köyde kalıyor fındık vakti. İşte bizim oralarda domuz da ayı da falan da mevzuları oluyor. O yüzden köyde bir 14'lü gibi, mavzer gibi, barabelle gibi maşallah. Bir komşumuzun daha, akrabamızın köpeği daha var. Onun adı da Poyraz. Köyde anlaşamıyorlar gerçi fazla ama olsun, onlar da alışacak. Evet Süleyman. Bacağına dolanmış balım, onu şey yaptı. Al öbür taraftan çek. Hadi. Kuyrukları görüyorsun değil mi Süleyman, kuyrukları? Keleş namlusu gibi, tövbe olsun. Ha? Sülo. Kuyruğu görüyorsun değil mi? Kuyruk şovu. Hadi. Evet arkadaşlar, Süleyman aradım, kardeşim hemen geldi sağ olsun. Diğer arkadaşımız Ertuğrul'u araçla önden yolladık. O bizi ileride bekliyor. Çok iyi ikili olacaklar. Ne diyorsun Sülo? Şimdiden 2 günde göreleyi birbirine kattılarsa eyvah eyvah. Eyvah eyvah diyorum. Bunları artık zincirsiz gezdiremem. Önceden hani Boyka'yı gezdirebiliyordum ama Boyka gidiyordu, geliyordu. Şimdi Sultan'ın ne yapabileceğini az çok tahmin edemiyorum. Hani biraz daha
Gelmez abi onların ikisi bir.
Biraz daha vakit geçirmemiz lazım. Çağırıyorum. Zilli beni hiç takmıyor Sülo. Trip atmış gibi. Boyka nereye, o oraya. Boyka onu dediğim gibi çarşıya alıştırırsa o tarafa, zinciri kırıp kırıp gelirlerse her akşam artık köpek ayırırız buraya gelir. Onun için kendime küçük bir arsa bakıyorum işte, telli etrafını çevireceğim. Allah nasip ederse. Hadi.
Kuyruk ya maşallah. Biz de bu kuyruk hastasıyız. Bizde de kuyruk hastalığı var. Rahmetli dedem kuyruk tutmayan köpeğe kapıya uğratmazdı.
Abi 5 dakika 25 dakikaya çıkarım bakalım. Tamam, batarya da batarya.
Rahmetli dedem kuyruk tutmayan köpeği kapıya uğratmazdı. Bizde de demek ki ganda var.
Bura.
Köpek kuyruk tutacak hemşerim.
Yarın da.
Büyük köpek seviyorum.
Para açacağız yarın.
Hayvanların hepsini seviyorum. Ayırt etmiyorum ama benim hobim, benim tarzım büyük köpek.
Tamam.
Bundan önce pitbull baktım.
Bana bak,
Pitbull'um ama şeydi yani çok sakindi, uysaldı. Hani öyle saçma sapan hareket yapmıyordu.
amcanın
Eyvah bir şey gördü. Süleyman sıkı tut. Hayır oğlum. Köpekler var ileride yine. Onları gördü. BOYKA gel oğlum. Gel tamam. Seni çözeceğim ama çözmek istemiyorum. Orada savaş çıkacak. Çözemem. Onların tedavi edebilecek kimsesi yok. Size bir şey olsa yine biz tedavi edebiliyoruz onlar. Gel. BOYKA elimi mahvettin oğlum, hadi gel. Arkadaşlar. BOYKA. Ben köpekleri göremedim ama köpek olduğunu eminim çünkü BOYKA böyle <coughs> soluk soluğa kaldım ya. Şu anda acayip bir şekilde sinirlendi. Hayır oğlum tamam. Tamam. Burada bir Rottweiler vardı. Bir ara ona saldırmıştı. Sülo dikkat et, araba geliyor. Ona saldırmıştı. Onun durumu gerçekten kötü bir hal olmuş. Bak. Ne oldu oğlum? Baboş. Tamam sakin. Sakin.
İşte BOYKA eğer böyle yapıyorsa bir anda, anladın mı? Bir yerden bir şey çıkacak. Hiç boşa şey yapmıyor, hareket çekmiyor.
Boyka, hani oğlum? Kim var?
Bu ne oğlum?
Kim o? O evin orada bir yerde vardı herhalde köpek abi.
Ya orada bir rot var. Onunla bir kere şurada kapıştılar. Köpek az daha şu köprüden aşağı düşecekti Süleyman. Yine bir kızağın gelmişti buraya, bir zerdefa var yani. Bu bizim burada eski zar derler. Hasım köpeği olarak geçer. Öyle bir dişi köpek vardı burada bir ara. Burada okulda bakıyorduk ona, hani sokağa atmışlar veya kaybolmuş artık bilemiyoruz. Öyle buna yemek verdikçe ona da veriyorduk kardeşim, anladın mı? O da dişiydi. Kızağın olduğu zaman ne kadar erkek köpek varsa toplamış buraya. Aynen onu ben de gördüm. Bir taş at bakayım ne yapacaklar.
Yani arkadaşlar böyle yapıyoruz ama tabii ki de bu hayvanlara zarar verdirtmeyiz biz.
Aynen.
Yanlış anlaşılmasın.
Zaten kardeşim öyle bir niyetimiz olsa çözeriz. Ama var ya arkadaşlar, sizin için video çekebilmek için tek kolum şu anda yok artık. Yani BOYKA harbiden mahvetti beni. Soluk soluğa da kaldım. Bazı cümlelerim anlaşılmayabilir, kusura bakmayın. Elimizden geleni yapıyoruz. Şanslı ve Fıstık da köyde. Onlar da orada tavuk ve ineklerin yanına koyduk, hayvanları alışsınlar diye. Bizim BOYKA tavukları fazla sevmez ve öldürmüyor ama şey yapmıyor yani, nasıl diyeyim bilemiyorum ama çok da hoşuna gitmiyor tavuk olayı. Şimdi yerimize geliyoruz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar benim köpeğim öyle meydancı falan muhabbeti yok benim köpeğimde. Aha.
Ne var burada? Ha? Kaldır ayağını. Ayağını kaldır. Kızım ayağını kaldır. Aferin kızım.
Hadi.
Gel. Gel. Nereye gidiyorsun? Gel.
Ama hak edene de hakkını verir yani. Ben diyeyim. Buna eminim. Öyle bir hiç şüphem olmadı. Şimdi oraya yatacak bak. Sultan. Ne yapıyorsun kızım? Hararet yaptı ya. Ertuğrul geldin mi? Bizim kolumuz koptu. Hadi.
Hadi kızım. Hadi kızım.
Hadi. Arabada kim var? Sizin?
Bilge var tamam.
Bilge?
Kimse
Ha. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Yerimize geldik. Şu anda sonlandırıyorum. Karanlık artık. Gideceğimiz yer şurası. Orada besliyorum. Herkes Allah'a emanet olsun.